Dedi ki, evet, oradan devam edelim.
<laughs> Öyle kalmıştı. Dedi ki müsteşar, ANAP gibi bir parti kurulsa, ANAP gibi, muhafazakarların, milliyetçilerin ve liberallerin katılımıyla ortaya çıksa nasıl olur?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl olur ya, başarır mı filan bu anlamda soruyor. Olmaz öyle şey derken ben yani sana ne içimden diyorum tabii, sana ne yani, ne karışıyorsun filan anlamına. Olmaz öyle şey diye verdim. Niye olmasın diye saldırıya geçti ve bunun başarılı olabileceğini delillendirdi diyelim.
Hı.
Dedim ki siz çok istiyorsunuz belli, destekleyeceksiniz. O zaman olur dedim, başarılı olur. Siz girmez misiniz dedi. Teklifti yani. Yani tuhaf bir şey yani, siyasi müsteşar kurulacak partiye başka kimlere teklif etti bilmiyorum.
Hı hı.
Ben sadece yaşadığım, evet, yaşadığım olayı söylüyorum.
Ama Türkiye dizayn ediliyor bir yerde aslında. Ha.
Siz girmez misiniz dedi. Hayır girmem dedim. Ben de niye girmeyeceğimi anlattım.
Hı hı.
Kalktı gitti. Sonra tekrar aradılar görüşmek için. Ben de atlattım. Yani görüşme isteklerini yerine getirmedim filan. Ama burada önemli bir konu var. Onu söylemeliyiz. Gelen Amerika Birleşik Devletleri değildi. Gelen global kapitalizmin temsilcisiydi.
Hı.
Yani global kapitalizm gerçeğini göz ardı ederek mesele bir devlete bağlamak çok doğru bir şey değil. Çünkü o devlet de işgal altında. Ya bu gerçeği görmezsek olan biteni anlayamayız. Yani dünyadaki gelişmeler, bilgi çağının getirdiği gelişmeler, globalizm ideolojisi ve uluslararası şirketler. Eskiden uluslararası şirketler, çok uluslu şirketler denirdi. Çuş falan da derdik biz anlatırken.
Ulusüstü.
Uluslararası de şirketler. Buna John Perkins güzel bir ad taktı. Şirketokrasi diye çevrildi Türkçe'ye. Bu çok önemli. Yani dünyayı yönetmek isteyen dev şirketler var. Bu şirketler aslında çok büyüdüler ve çok masum istekleri var. Yaşamak istiyorlar. Yaşamak için de ülkeleri milli devlet olmaktan çıkarmak, milli ekonomileri ortadan kaldırmak, ülkeleri üretemeyen ama tüketebilen.
Hı hı.
Hangi ülkeyi tarif ediyorsunuz acaba?
Türkiye'yi tarif ediyorum, İran'ı tarif ediyorum.
Evet. Tamam.
İran'da başaramadılar bunu.
Tamam.
Ya bu tür ülkeleri tarif ediyorum. Yani üretebilen, üretemeyen, üretemeyecek. Üretim yok.
Ama pazar olan.
Ama tüketecek, pazar. Ya bu ülkelere iki nesne gerek. Bir, Ham madde gerek. Ya dünyanın bütün ham maddelerini kendi ellerine almak bir, Irak'a da onun için girdiler. İki, bütün ülkeleri pazar haline getirmek. Bu arada Türkiye üzerinde de tabii ki bu oyun oynandı. Bu çok eski bir hikaye değil yani. Eskiden milli devletlerin şirketleri vardı. O şirketler kapitalleri vardı, kapitalistleri vardı. Birinci Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya Savaşı'nı aslında onlar çıkardı. Aslında yani tarihi böyle görmezsek bugün olanı anlayamayız. Bunu bilhassa bizi dinleyen değerli AKP yandaşlarına da anlatmak isterim. Çünkü şöyle düşünüyorlar. Canım ne olmuş Amerika ile işbirliği yaparız. Reis Amerika ile işbirliği yapar. Türkiye'de kalıcı hale gelir, güçlenir. Sonra da Amerika'ya dirsek çevirir. İş o değil. İş şu. AKP geldi ve bu işi başardı. Türkiye'yi üretemeyen bir ülke haline getirdi. Ama yabancı yani büyük şirketlerin mallarını tüketebilen bir ülke konumunda tuttu. Bir tek örnek vereyim. Neden bu iktidar pancar alanlarını daralttı da
Şeker fabrikalarını kapattı da
<laughs> neden?
şurup kullanıyoruz.
<laughs> Şimdi şirket adı söylememek için Amerikan şirketi.
Amerikan şirketlerini.
Şimdi konu biraz dağılır gibi oluyor ama.
Ama bakın işin esası bu. Çünkü bunu anlatmazsak ya ne olacak? Ha, olan şu, ya bugünkü sıkıntıların sebebi budur.
Tabii.
Yeni liberalizm, neoliberalizm uygulamaları yüzünden biz bu hale geldik. Ya bugün enflasyon böyle coşmuşsa, Türkiye üretemiyorsa, kendi kendine yeten 7-8 devletten biriyken dışarıdan her şeyi alır duruma geldiysek samanı dışarıdan alıyoruz ya.
Almadığımız bir şey yok zaten.
Yani her şey dışarıdan geliyor. Kuru yemişler bilmem Amerika, Güney Amerika'dan geliyor.
Tarım Bakanı çıktı dedi ki paramız var ki alıyoruz dedi.
Çünkü tarım bitti.
İşler acısı bir durum.
Üretemez hale geldik. Otomotiv sektöründe üretim vardı. Evet. İthalat daha karlı hale gelince ondan da vazgeçildi filan. Yani Cumhuriyet'in çok büyük fedakarlıklarla oluşturduğu tarım sektörümüz çöktü. Çift bozan yaşıyoruz. Tarihimizde en tehlikeli işlerden birisi budur. Toprak terk ediliyor. 2,5 metre sınır ihtilafı için bu ülkede insanlar öldürülüyordu. O kadar toprak değerliydi. Ya bir olay vardı, onun için 2,5 metre dedim. Yani o kadar. Şimdi gidin köylere dolaşın. Yok artık. Tarla olduğu ancak işte bu eskiden tarlaymış diye. Tarım bitti.
Hayvancılık bitti.
Hayvancılık bitti.
Bitirildi. Bitirildi diyelim.
Ve bugünkü sıkıntıların sebebi bu.
Daha doğru. Hı hı.
Yani AKP'nin Amerika ile anlaşması sadece kendisi için değil, Amerika verdiklerindendir.
Yani AKP'yi Amerika mı kurdurdu?
Amerika kurdurdu. Niye kurdurdu? Türkiye'yi bu hale getirsin diye kurdurdu.
Bak 2004 ilk iş Tuğba, 2004 ilk iş maden kanunu çıkıyor.
Peki.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yabancılara madenler açılıyor.
Bir dakika, oraya gelme. Oraya gelme Ruşen Gültekin. Oraya gelmeden önce AKP nasıl iktidara geldi? Daha bitmedi.
Ha.
Yani konudan konuya atlıyoruz ama Cem Bey, sizi unuttuğumu düşünmeyin lütfen.
Evet.
Sorun yok.
<laughs> Bülent Bey de burada ama o dönemin tanıklığı olan bir isim Sayın Bakan burada olunca mümkün olduğu kadar şeyde kendisinden öğrenmek istiyoruz. Şimdi 2004'ü tutalım burada, unutmayalım lütfen sözümüzü. Gelelim 2002'ye.
Evet.
Yani Sayın Bahçeli'nin o sizin tanık olduğunuz an, yüzünün sizin ifadenizle evet sapsarı bir halde olması ve bunun ardından 5 dakika sonra kürsüye çıkıp erken seçim ilan etmesi.
Gittim ben ona.
Nasıl gerçekleşti?
Yani o çok karanlık bir iş. Ben tabii o işin o taraflarını bilemiyorum.
Hı hı.
Ben komplo teorileri yapmam.
Hı hı.
Bilmediğim işleri de konuşmam.
Hı hı.
Neyi görüyorsam, neyi okumuşsam, neyi anlamışsam onu anlatırım. Şimdi orada ben bu olaydan sonra, yani Amerikalıların bana gelmesinden sonra gittim Devlet Bahçeli'ye, başbakan yardımcısıydı. Dedim ki Amerikalılar yeni bir parti kurduruyorlar ve sizi devirecekler, haberiniz olsun. Efendim biz de bazı duyumlar alıyoruz dedi.
Hı.
Yani demek ki kulağına başka yerlerden de gitmiş.
Haberi var.
Bazı duyumlar alıyoruz dedi. Nasıl duyumlar aldığını bilmem, sormadım zaten. Ama ilginç bir şekilde AKP'nin iktidara gelmesini sağlayacak. Niye sağlayacak? Çünkü AKP kuruldu, umut vaat ediyor falan.
Hı hı.
Bu arada destekleyenler var basında falan da ciddi destek aldılar o dönemde. Bu arada da Türkiye krize girmiş, IMF gelmiş, krizin en dibindeyiz. En dibindeyiz. O anda krizin en dibindeyken 3 Kasım'da seçim var dedi. Dediği yer Keles'te, benim de kaymakamlık yaptığım bir yerdir. Orada bir Bursa Keles, orada bir şölen başlatmıştım kaymakamlığımda.
Bursa Keles.
Ama sonra MHP ona sahip çıktı, sürdürüyor. Orada bir şölende mikrofona çıktı ve 3 Kasım'da seçim var dedi. Sonra ben ona sordum.
Hı hı.
Dedim ki Sayın Genel Başkan, IMF bir ülkeyi alır.
O dönem henüz ayrılmamıştınız değil mi partiden, MHP'den?
Yok, partiyle ilgim yoktu ama daha ilişkim vardı. İlgim yok yani ballım yoktu.
Sonuçta iktidarın bir parçasının, yani Anavatan da, onu da tarih açısından söylüyorum.
Tabii yani. Tabii.
Milliyetçi Hareket Partisi, Anavatan Partisi ve Demokratik Sol Parti'nin koalisyon iktidarından bahsediyoruz.
3. Evet, 57. hükümet dönemi.
Hükümetten bahsediyorsun.
57. hükümet dönemi.
Ha.
Sonradan dedim ki Sayın Genel Başkan, yani krizin en derin yerinde soktunuz Türkiye'yi seçime. Halbuki 1,5 yılınız vardı.
Hiçbir iktidar gitmez aslında.
1,5 yıl daha sabretseydiniz krizden Türkiye çıkardı. Çünkü IMF öyle yapar.
Hı hı.
Daha derine sokar, sonra çıkarır ve insanlar bir rahatlama hissine kapılırlar. Çünkü kitleler unutkandır. Yani bu da bir gerçek. Dolayısıyla niye seçime soktunuz dedim. Bakınız işte siz baraj altında kaldınız. Sonradanki konuşma. DSP yok oldu filan. Ve AKP iktidara geldi. Dedi ki efendim biz oyunu bozduk dedi. Hangi oyun efendim? Hürriyet gazetesinde bir yazar Doğan, Yalçın Doğan.
Yalçın Doğan.
Demiş ki Ecevit'siz MHP'siz iktidar olmalı demiş, yazmış. Yazdı, hakikaten yazdı öyle. Böyle bir planlama vardı, ben onu bozdum dedi. Ama bozamadınız ki, tam tersi dedim. Bu kadar, bildiğim bu. Şimdi aslında Devlet Bahçeli'nin böyle çok ağır bir şekilde iktidarı eleştirirken çok ağır.
Hı hı.
Hakaretler falan var yani.
Çok tabii.
Yapmazsam şuyum buyum falan dediği duruyor internet. Birdenbire ters dönmesini ve Türkiye'ye bu başkanlık sisteminin getirmesini o getirdi yani. O olmasa gelmezdi. Ben çok hayra yorumlamak istiyorum. Ve onu size sormak istiyorum izin verirseniz. Ne anlarsınız diye. Şimdi bu sistemi getirdi. Bu sistemi getirmeseydi Recep Tayyip Erdoğan'ı yenmek çok zor olacaktı. Ya ben şimdi komplo teorisinden anlamam diyorum da acaba böyle bir şey olabilir mi diye bir umut ortaya koymak istiyorum. Acaba. Şimdi bir taraftan bunu getirdi. Bir taraftan da diyor ki 50+1 kırmızı çizgidir, ondan vazgeçilemez.
Hı hı.
Omurgasıdır.
Ne demek bu? Şu demek, 50+1'den vazgeçilebilir mi? Tabii anayasa değiştirilir. 50+1 değil, kim ilk turda en çok oy alırsa o Cumhurbaşkanı olur diye getir, değiştirilir yani. Yolu bulunur bu işin. Bir ara bu düşünüldü AKP'de ama kapattı bunu.
Kapatıldı.
Kapatıldı.
Bahçeli tamamen kesti.
Ne yapmak istiyor acaba?